Merhaba arkadaşlar, Şok Market'e bu hafta gelen güzelliklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle aloe veralardan başlamak istiyorum. Bakın güzelliklerine, formlarına 39,90'dan satışta arkadaşlar. Yanında da yavruları var. Formları çok güzel gözüküyor. Kanalımı ilk açtığım dönemlerde dev gibi aloe vera yetiştirmek isimli bir video paylaşmıştım. Teferruatlı olarak tüm bilgileri aktarmıştım arkadaşlar. Eğer yetiştirmek isteyen, merak edenler varsa kanalımdan izleyebilirler. Devasa boylara ulaşabiliyor. Bu şekilde ikili yapay çiçekler geldi. Aşk merdiveni ve lavantaya benziyor. Bunun da saksısı arkadaşlar taş saksı içerisinde gayet güzel gözüküyor. 100 liradan bunlar da satışta. Şimdi hep beraber balkonumda sukulentlerin saksı değişimini yapalım. Nelere dikkat ediyorum, neler yapıyorum, nasıl böyle güzelleşiyorlar. Bütün püf noktalarını paylaşacağım arkadaşlar. İlaçlama, gübreleme, konum hepsine değineceğim. Haydi balkona. Merhaba arkadaşlar, saksı değişimlerim devam ediyor. Şimdi balkon demirlerimin dış tarafına duran saksıları bir bir ortaya çıkartıyorum. Bunlar dikenler tacının arkasında kalıyordu arkadaşlar. Dikenler tacını şu an yere aldım ve buradaki saksıları bir bir elden geçiriyorum. Neye ihtiyaçları var? Nasıl bakımlar yapmalıyım? Saksı yönümü aldığımda gözüküyor. Böyle aqualislerden oluşan bir öbek bu saksım. Şu kısımda blue eleganslar var arkadaşlar. Şurada bir perle var. Şurada ayayım var. Ama aralarında kaybettiklerim var. Çürüyenler var. Boşalan kısımları var. Şimdi bunlara bir bakım uygulayacağız hep beraber. Nelere ihtiyaçları varmış? Kuruyan bu yaprakları tamamıyla aralarından alacağım, temizleyeceğim. Bakın şu çürümüş mesela. Yaprakları da dökülüyor. Onları temizleyeceğim. Güzel bir bakım uygulayacağız. Şu tarafı açmışken, dikenler tacımı kaldırmışken arkadaki saksıları da elden geçirmeye çalışacağım. Şu da yine köşede bulunan saksım. Şöyle pikruzların güzelliğini göstereyim. Susamışlar arkadaşlar, susuzlar. Salı çarşamba yağmurlu gösteriyor. İnşallah o günler yağacak. Şimdi ben bakımlarını yapayım. Solucan gübrelerini vereyim. İyice yağmura doyacaklar. Sulamayacağım şimdi. Şöyle şurada grapto var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi pıtırcık sedum var. O da iyice şöyle döküldü hatta. İyice aşağıya doğru sarkmış. Karamelin kuyruğuyla da kalanları dökülüyor. Karamel, sen bana yardım edecek misin anneciğim? Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok susuzlar, yazdan yorgun çıktılar ama havaların serinlemesiyle hemen toparlanmaya başladılar. Şöyle de bir krasula var arkadaşlar. Şurada kamp ateşi var köşede. Şöyle güzellikler. Çok fazla ihtiyacı yok. Bunun saksı değişimine ihtiyacı yok arkadaşlar. Şu kısma ekleyeceklerim var ve bunlardan bir hayli elden geçirecek olduklarım var. Bunları çıkarmışken şuradaki dikenler tacını size göstereyim.
Bakın şöyle içlerinden yaprak çıkartan muazzam dikenler tacım. Birçoğunun yaprak kısımlarını kestim arkadaşlar. Onları da yedeklemek için fide olarak diktim. Şu ortada çıkan yaprakları size onların saksılarını da göstereceğim. Şöyle ortaya da çıkmış olduğu çok fazla yedek aldım ben, bunların kenarlarından kestim. Ama bir hayli de filiz daha büyümek üzere. Onlar da çıkarsa inşallah onlardan da yedekleyeceğim. Şöyle bunlar açılmışken buradaki bir tane saksım bu arkadaşlar. Tek bir saksıda dikili olan tek bir kökteki dikenler tacım. Muazzam çiçekler açıyor. Bakın her tarafında rengarenk, ebrulu, her mevsimde farklı renkleri oluyor. Şuradaki saksıları şöyle göstereyim. Şu saksıyı birlikte değiştirdik. Onun keyfi yerinde. Şu saksıya hiç dokunmadım arkadaşlar ama aralarına benim gübre ilavesi yapmam lazım onun. Yine değiştirdiğimiz bu kısımda, şu kısımda saksılar var. Ama değiştirecek olduğum çok saksı var arkadaşlar. Fırsat bulamıyorum hafta içerisi. Hafta sonu uğraşmaya çalışıyorum. Hafta içi de iş çıkışında hava kararına kadar bunlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Şu anda da hava kararmak üzere. Umarım yetişir. Nelere dikkat ediyorum, ne yapıyorum bu kadar güzel gelişmeleri için, daha iyi büyümeler için ne yapıyorum? Ayrıca arkadaşlar sukulente yeni başladığımızda, hobiyi yeni edindiğimizde neler yapıyorduk, şu an farklılıklar neler oldu onlardan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle telefonu tripoda yerleştireyim. Hem bakımlarını yapalım hem de sohbetimizi edelim. Karamel, sen bana yardım edecek misin? Karamel, Karamel, yardım edecek misin anneciğim? Arkadaki saksılar da bir hayli hırpalanmış gözüküyor. Onları da bir elden geçirmem gerekecek. Şöyle göstereyim. Onlar da elden geçecek arkadaşlar. Her taraf saksı. Bakın şu kısımdakileri de göstereyim size. Buralarda da bir hayli suku çeşitleri var. Şimdi telefonu sabitliyorum. Evet, şuradan ayarladım arkadaşlar. Şimdi kuruyan yaprakları öncelikle bir ayıklıyorum. Aralarından çekiyorum. Sukulente yeni başladığımızda birkaç tane sukulentimiz olduğunda arkadaşlar şunların bakın kök çürümesi olmuş. Onları alıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Hemen kenara bırakıyorum. Çürüyenleri, kuruyanları aradan alıyorum. Bakın şu da gitmiş. Şöyle göstereyim. Yazdan yorgun çıkanlar arkadaşlar. Bunlar o kadar güzel, bereketli türler ki harika çoğalıyorlar. Böyle öbek öbek çoğalıyorlar. Gördüğünüz gibi keyifleri yerindeyse çok mutlular. Sukulentlere yeni başladığımız dönemlerde böyle hepsi çok kıymetliydi. Çünkü birkaç yaprak alıyorduk. Onları da çoğaltıyorduk. İşte bunlara neler dikkat ediyoruz, ne şekilde yapıyoruz, hepsiyle ilgili videolarım var. Şu an arkadaşlar öncelikle keserken temiz bir makas kullanmanız gerektiğinden bahsediyorduk. Şu an o kadar çok ve hızlı zamanla yarışıyoruz ki artık yıllar geçtikçe, tecrübe kazandıkça o kadar naif davranmıyoruz arkadaşlar. Bazen elimizde kopartıyoruz, bazen kökünü kestiğimiz bıçakla gövdesini de kesiyoruz. Yani o zamanki kadar hassas olmuyor.
Çünkü birkaç tane sukulenti büyütmekle böyle balkon dolusu ya da bahçesi olanların işi daha da zor. Tabii o kadar hızlı, seri davranmanız gerekiyor zaman kazanmak için. Öyle olunca çok fazla irdelemiyoruz arkadaşlar. Attığımız yapraklardan artık o zamanlar tek tek her gün gözlemleyip paylaşıyorduk. Şimdi attığımız yapraklar tutunuyorsa, hayatta kalıyorsa, yazın sukulentler hayatta kalıyorsa şanslı diyoruz. Biz de şanslıyız ama hayatta kalmıyorsa yapacak bir şey yok. Çok fazla üzülmenin de anlamı yok. Yazın çok fazla kayıp veriyoruz. Son 3 yıldır inanılmaz kayıplar veriyoruz. Daha öncesi böyle kayıplar verilmiyordu. Bu kadar sıcak değildi. Ama her yıl küresel ısınmanın etkisiyle, iklim değişikliğiyle daha fazla sıcak olacak. Daha fazla sukulent kaybedeceğiz. Bu nedenle arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Elimizden geleni yapacağız. Konumumuz tamamıyla şans. Balkonumuz, konumumuz, cephemiz şans arkadaşlar. Ne kadar güneş alması, ne kadar gölgede kalması bu şans. Keşke güneş altında yetiştirebilsek. Kışın tamamıyla güneş altında esintili, havadar bir yerde sukulentlerin rengi bir başka oluyor. Balkonda, açık alanda ya da bahçedeki renkleri daha da güzel duruyor. Daha da güzel oluyor arkadaşlar. Ama yazında biraz filtreli güneş lazım ya da yani kuzey cephesi lazım, yüksek rakım lazım, daha yüksek tepeler lazım. Yani eğer yazın tepeli bir yerde, yayla bir evinde yetiştirirseniz sukulentleri tabii ki çok şanslılar. Hiçbir şekilde kaybınız olmaz. Ama yaz kış aynı cephede, tek bir balkonda benim gibi bakıyorsanız bu durumda yapabilecek bir şey olmuyor arkadaşlar. Elimizden geleni yapmış oluyoruz zaten. Koruma şansımız olmuyor. Gölgeleme filesi kullanıyorum yazın. Son 2 yıl çok fazla, geçen sene çok fazla kayıp vermiştim. Bu sene minimum kayıp verdim. Bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Hiç sulamadım. Susuz bırakarak. Susuz bırakınca yaprak küçültüyor, form küçültüyor. Tabii ki mutsuz oluyor. Onun için yeniden yeniden sonbaharda tekrar bakımlarını yaparak yeniden başlıyoruz. Başa alıyoruz. Şöyle alalım. Sukulente yeni başladığımızda ayrıca diyorduk ki arkadaşlar çoğaltırken işte hazırladığımız topraktan, içerisindeki inceliklerden nelere dikkat ediyoruz. İşte kesiyoruz, kestikten sonra 3-4 gün boyunca dikmiyorduk, kurumasını bekliyoruz. Olması gerekenler bunlar ama çok sukulentiniz varsa bu şansınız olmuyor arkadaşlar. Kesiyorsunuz bir sepette ya da bir tepsinin üzerinde ertesi günü ya da aynı gün, vaktiniz yoksa aynı gün, bir gün izniniz varsa, bir gün vaktiniz varsa o gün hemen toparlayıp dikiyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Yani biraz seri hareket etmeniz gerekiyor. Çoğaldıkça çünkü çok fazla işiniz oluyor. Diğer çiçeklere bu kadar bakıma ihtiyaç yok. Bu kadar çok sularsınız, gübresini verirsiniz. Örnek veriyorum bir sardunya baharda açar, harika açar. İlkbaharda, sonbaharda. Ama diğer zamanlar çok bir emeği yok arkadaşlar. Budarsınız, dinlenmeye bırakırsınız. Tekrar Ki güç toparlar, mevsimi gelince açar. Bunlar öyle değil. Bunlar yazın ayrı emek istiyor, kışın ayrı emek istiyor. Kışın korumak için üzerlerini örtüyoruz. Yazın korumak için her şekilde gölgeleme filesi kullanıyoruz gibi inanılmaz derecede emek istiyor. Tabii vaktiniz varsa çok fazla sabır, çok fazla emek istiyor. İnanılmaz da sevgi istiyor. Vaktiniz varsa uğraşabiliyorsunuz. Vaktiniz yoksa mesela bu hafta içerisinde çok yoğundum. Ben hiçbir şekilde vaktim olmadı. Geçen hafta içerisinde arkadaşlar, bu haftaya kadar hafta içerisinde hiç vaktim olmadı. Bu yoğunlukta saksıların değişmesi lazım. Biliyorum. Havalar serinledi. Saksı değişimlerine başladım ama bir hafta 10 gün ara vermek zorunda kalıyorum arada. Yapabilecek bir şey yok. O durumda da tekrar vakit olduğunda, zaman olduğunda böyle hızlandırılmış tur olarak ben bunları saksıların değişip bakımlarını yapıyorum. Şimdi buna saksı değişimini yapmayacağım arkadaşlar. Buna söylediğim gibi şu an keyfi yerinde. Şu tepesi gidenleri alalım. Kök çürümesi yok. Ya da yapraklarını şöyle altlarından gördüğünüz gibi temizliyorum. Bu şekilde bırakacağım. Alttan tekrar yavrular vermeye başlamışlar zaten. Şimdi ben bunun üzerine toprak ilavesi yaptığımda ve solucan gübresi verdiğimde bu zaten coşacak. Onun için bir bir söküp bir bir tekrar aktarmaya ihtiyacı olana yaptık. Yapıyoruz da, yapacağız da. Ama ihtiyacı olmayanlara yapmayacağız. Şu arkadakine hiç dokunmayacağım. Sadece yapraklarını alacağım. Ama şunun birazcık bakıma ihtiyacı var. Bakımda sökmeden halletmeye çalışacağım arkadaşlar. Sökmeden. Çünkü söktüğüm zaman zaten saksısına sığmıyor. Çok fazla çoğaltıyoruz söktüğümüzde artıyor. Bir sürü de yaprak çıkıyor. O yapraklardan tekrar yatırmanız lazım. Hala tek bir yaprağı bile kıyamıyorum. Bakın şu da çürümüş arada. Onu da alalım. İşte böyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Çürüyenler, kuruyanlar. Şu kısmı arkadaşlar yedekleyeceğim şöyle. Şöyle şunlar çok fazla sarkmış ve havaya kökler diyor ki benim yeni köklerle bana devam et. Şöyle alalım. Şu yeni kökleriyle devam etsin. Bunları gençleştirelim. Bu kısma hiç dokunmayacağım. Şunlar da zaten tekrar oralardan çoğalarak yavrular çıkartacak. Evet. Bunun bakımı şu kısmı tamam. Şimdi arkadaşlar aralarına şöyle yapalım. Birazcık yaklaşalım. Arkada da dikenler tacı var. Onları da gösteririm size sonra. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın aralarda ihtiyaçları olanları görüyorsunuz. Şimdi toprağını şöyle bir havalandırıyoruz. Karamel, yardım etmeyip kaçıyor musun sen anneciğim? Şöyle arkadaşlar toprağı havalandıralım. Şu eksilen topraklara tekrar toprak ilave edeceğim. Eksilen yerlere, onlara da toprak ilave ettiğim gibi dokunduğum yerlerde yapraklarını döküyorum bir taraftan. Hem şu sertliği alalım. Havalandırma köklere iyi gelir. Hem de arkadaşlar gübre verdiğimizde tam gübreleme dönemi. Bunlara sıvı solucan gübresiyle de sulayacağım. Bir türlü fırsatım olmadı.
Şu yağmuru da alsın, ondan sonra inşallah bir dahaki sulamasına sıvı solucan gübresiyle sulayacağım. İlkbaharda sulamadan korkmayın. İlkbaharda eğer havalar 35 derecenin altındaysa arkadaşlar korkmayın. 20 ile 35 derecenin altında sulamalardan korkmayın. Rahat sulayın. Sulama ihtiyacı olduğunda ben ilkbahar ve sonbaharda haftada bir suluyorum. Kuru bir iklimim olduğu için, ama nemli bir iklimdeyseniz, deniz kenarındaysanız, çok fazla neminiz varsa arkadaşlar öyle sulayamazsınız. Onlara dikkat etmeniz lazım. Kuru iklimde olduğum için haftada bir bu dönemde suluyorum. Şimdi sulamadım, fırsatım olmadı bu hafta. Şimdi ben yağmuru bekliyorum. Şu yağmur inşallah onları sulayacak ve yağmurda azot olduğu için çok iyi geliyor. Şimdi şurada hazırda bulunan her zaman bu şekilde 3 tane saksım var arkadaşlar. Bu saksılarda sukulent toprağım hazırda buluyor. İçerisinde her şey var biliyorsunuz, ben bahsediyorum. Özellikle de kokopit var arkadaşlar. Kokopit harika bir toprak. Üzerinde de bakın gördüğünüz gibi zeolit var. Bunlar da havalanmasını sağlıyor, su tutmamasını sağlıyor. Çok azıcık vermikülit var köklenmesini arttırmak için. Solucan gübresi var arkadaşlar. İçerisinde tarçın ve yumurta kabuğum olmazsa olmazım. Yine lav taşı, lav kırığı bulduğumdan geçirgenliği arttırsın diye koyuyorum. Tamamıyla taş değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir torf. Şöyle yakından göstereyim bakın. Tamamıyla taştan kalışan, taş karışımından oluşan topraklarda kaktüslere daha çok yarıyor. Bunlara değil. Ama ne kadar geçirgen o kadar çok güvenli oluyor. Toprağımız geçirgense ve gübreli ise şöyle arkadaşlar aralarını alacağım. Bu şekilde hava da iyice karardı. Karamel bu şekilde aralarını dolduralım. Şu analı kızlı akualisleri de size göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi aralarını dolduracağız. Hep birlikte. Sökmeyeceğim diye başlıyorum. Sonra genelde saksıyı söküyorum. Şu an sökmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Söktüğümde kök bakımı yaptığımda daha iyi gelişirler. Ama inanın vaktim yok. İleride bir yıllık izin alırsam, bir vaktim olursa o zaman inşallah söküp ayarlarım. Şimdi şu kestiğim çelikleri de yere düşürdüm. Onları da bir bir yerleştireyim. Bakın şöyle havayı kök verdi demiştim. Bonsai şeklinde zaten bunlar. Arkadaşlar ilk sulamada sulanabilirler. Köklü artık. Şöyle yerleştiriyorum. Bakın yavrusuyla beraber havayı köklerini de göstereyim size. Şu kısmında bir siyahlık var. Orayı kesmem lazım.
Şöyle alıyorum. İşte eskiden arkadaşlar dediğimizde bunu <laughs> 3 gün 4 gün kurumasını beklerdik. Yarasını, kabuğunu. Yok, şimdi toprağına güveniyorsan, artık tecrübe edindiysen tarçına batırıp direkt olarak, benim toprağımda tarçın var zaten, direkt olarak dikebiliyoruz. Kök boğazından ya da boğaz kısmından çürüme şöyle oluyor arkadaşlar, bakın. Şurasında hiçbir şey yok, bakın yemyeşil ve bu kısımdan çürümüş. Bu yazın kayıplarından biri ama orada durmuş. Onun için şöyle kesip yerine koymamız yeterli. Çok bereketli oluyor. Ne kadar çok böyle çıkarsa da, çürürse de, kırılırsa da bir o kadar da çabuk çoğalıyor arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Çoğalmış oluyor aslında her sene arttırdığımız için. Şimdi bundan yaprağından şu yaprakları atmayacağım. Atmayacağım için bir sürü bir sürü örnek veriyorum. Aqualis'im olacak. Bu nedenle artık korkusuz oluyoruz. Bir tane iki tane olduğunda ya da özel tür, pahalı türlerden aldığınızda arkadaşlar tabii ki çok fazla onlara özen gösteriyoruz. Ama klasiklerde zaten çabuk çoğalıyor. Zaten sıkıntısız büyüyorlar. Yazın kayıp olduğunda, bakım yaptığımızda çoğaldığında da tekrar bu şekilde bir sürü oluyor zaten. Onun için bir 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 uğraşmaya gerek kalmıyor. Şimdi şu kısımlara da sukulent ekleyeceğim. Artık ne denk gelirse şansımıza onlardan ekleyeceğiz. Ama şuraya aqualislerle bir doldurayım. Bakın bir sürü çoğalmış oldu. Şimdi şunların dip kısımlarını kestim. Onlar da arkadaşlar çoğalacak. Bu saksının tamamı aqualis saksısı. Şöyle göstereyim. Şimdi içini dolduruyorum. Evet, şöyle bir sukulent buldum. Bakın bir Agavoides. Şu çürüyen, kuruyan yapraklarını alıyorum. Şöyle tazecik kök ortaya çıkartıyorum arkadaşlar. Yine şu alt kısmını tamamıyla temizliyorum. Şunu kesiyorum. Şöyle bir baldi yerleştireceğim. Şu şekilde yerleştirmeye başlayalım. Şu uzun olanı uzunların ortasına yerleştirelim. Bizim saksıda boş yer kalmaz arkadaşlar. Saksının her yerini doldururuz. Çünkü yerimiz yok. Küçücük yerlerimizde kocaman mutluluklar sığdırmaya çalışıyoruz. Onun için şöyle hepsini sıkıştırarak aranjman olarak da çok yakışıyor. Tek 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 saksılarda anca büyüdüklerinde 15'lik saksılarım var biliyorsunuz, 20'lik. Onlar artık bu saksılara sığmadığı için onları mecburen o şekilde yapıyorum. Şunu da hemen şu kısma yerleştiriyorum. Bunlar Tarçınlı toprağın üzerine şuraya bir tane tür daha getireceğim. Evet arkadaşlar, tamamladım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın çok da güzel oldular. Harika bir aranjman saksısı oldu. Dolu dolu her tarafına birçok içerisinde baldiler ve benzeri birçok şey yerleştirdim. Şöyle şu kısmı zaten harika bir öbek. Şimdi bu sulandığında canlanacak, inanılmaz susuzlar. Şimdi diğer saksılarla devam edeceğim. Yeterince vakit ilerledi. Hava iyice karardı. Bugünlük paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Her bir ayrıntılarını vermeye çalışıyorum. Her bir detaylarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle bir güzel saksısı. Kışın çok güzel renklenecekler. Hava soğudukça renkleri ortaya çıkıyor arkadaşlar bunların. Videonun devamını sabah çekiyorum arkadaşlar. Hava iyice kararmıştı. Şöyle saksılarını değiştirdiklerim, bakımlarını yaptıklarımı yan yana sıraladım. Bu şekilde güzellikler, her anlarını, her durumlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Şu güzelliğin de güzelliğine maşallah, subhanallah bakar mısınız? Muazzam bir form aldı. Harika bir şekil aldı. Keyfi yerinde. Artık havalar serinlediği için renkler ortaya çıkmaya başladı. Şunları derin budama yapmıştım. Bakın keyifleri yerinde. Şimdi yağmur sonrası harika bir şekilde gelişecekler arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz da gündüz gözüyle. Karamel. Karamel. Canım. Şuradaki saksının da son halini göstereyim. Harika bir şekilde yerlerine aldılar. Bakımlarını yaptım. Bu güzelliklerle de sizlere veda edeyim. Dikenler tacının her hali. Çoğaltıyorum arkadaşlar. Çoğaltma videolarını da sizlerle paylaşacağım. Aşamalarını göstereceğim. Şu şekilde çiçek dallarını bakın saksı üzerine yerleştirdim. Nemli toprağa, suda ve toprakta şu an farklı şekillerde köklendiriyorum. Sizlerle hepsini paylaşacağım. Bir bir saksıları değiştiriyorum. Birkaç tane saksım kaldı. Onları da halledersem inşallah artık sonbahar bakımları bitmiş diyeceğim. Artık sıvı solucan gübresi ve yağmur suyuyla şifalanacaklar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın. Çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.